Eskiden kırmazdı bunu.
Öyle bir kırmışım ki poşetiyle birlikte.
Çiçek mi taktın?
Çiçek var değil mi? Unuttum bak koyduydum.
Evet. Tamdan kopmuştu değil mi o? Kırılmıştı.
Fırtınadan hep kopmuş çiçeklerimiz. Merhabalar, hayırlı günler bir tanelerim. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler de işte uğraşıyoruz, iş, güç, akşam oluyor. Dama çıktık, biraz damı temizledim. Dam savaş alanı gibi olmuş. Kocaman nazarlığımız kırılmış.
Evet ya, ona üzüldüm.
Vallahi nazarlığımız kırılmış. Çiçekler kopmuş böyle, hep çiçekler. Baklalar biraz hasar görmüş. Baklalarımı topladım. Damımızdan baklamız. Bugün hepsini topladım. Şöyle bir bak bak. Şuna bak Nurhan, şuna bak. Ne kadar güzel, ne kadar dedim, hepsini toplayayım.
Ama güzel ya. Baklayı ilk defa gördük.
İlk defa baklamızı pişireceğiz inşallah.
Salatamız.
İlk mahsul, ilk mahsul. Vallahi öyle kıymetli, su gibi su. Şöyle hemen onu da dedim. Ne yapıyoruz biz? Spagetti canımız istedi. Yemeğimiz çok dünden. Patates var, pirinç pilavı var. Isıttım şimdi, anneme yedirdim. Bugün dayanamadı. Çok soğuk hava diyor, dayanamadı. Yedirdim onu. Heh. Yeni görenler, duyanlar mutlaka abone olun. Bak bekliyorum. Vallahi gördüğünüz an abone oluyorsunuz. Zili de açıyorsunuz. Zili açmazsanız hiç göremezsiniz. Canım ailem, ziller hep açık olsun. Ziller açık olsun ki yayınladığım saatte açarsanız, herkes aynı anda açarsa mümkün olduğunca keşfete düşme imkanımız olabiliyormuş bir tanelerim. Ona göre. Onun için zil sesi varmış yani. Sabah ya, mesela benimki belirli, Allah izin verdiği sürece sabah 10'da yayınlıyorum. O saatte şöyle açıverin. Nurhan su gibi biliyor musun?
Sesi bile çıkmıyor. Hani pazardan aldığımız nasıl olur?
Korç korç yapar yaparken.
Evet. Hemen at, kestiğini at bence.
Evet evet, kestiğimi atayım da gecikmesin.
Zaten bu herhalde onun gibi sert bir şey olmayacak ki.
Mümkün değil. Çok taze. En şey dediğim de bile çok taze.
Sakız mı denirdi?
Nasıl?
Sakız bakla mı denirdi? Sakız kabak mıydı o? <laughs>
Kabak herhalde o.
Ay şuna bak şuna. Anam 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 anam.
Ne kadar hoş değil mi?
Heh, yaptığım
İlk defa bizim bir baklamız oldu değil mi?
İlk defa baklamız oldu. İlk defa da damdan yiyoruz.
Evet. Hiç hani çiçeğini de görmemiştik önce.
Evet, hep fasulyemiz olurdu. Acebek çok olurdu bizim genelde. Eskiden de acebek olurdu.
Buna sen soğan koymayacaksın değil mi?
Buna mı? Yok yok, koymayacağım.
Evet.
Sade yapacağım.
Evet. Eskiden
Hafif olsun şöyle ortaya.
soğan yapardık, hatırlıyor musun?
Çıkma oğlum sakın ha.
Kokusu bile nasıl taze olduğu anlaşılıyor. Biz yoğurtlu yiyoruz genelde değil mi bunu?
Tabii ki genelde yoğurtlu yenir.
Makarnamız da orada haşlanıyor.
Baklamı da koydum. Ne attık Nuran suyuna? Tuz, limon, birazcık da şeker.
Evet.
Baklamız kaynıyor. Salatamız hazır. Spagettimizi yapıyoruz. <laughs>
Hemen sosunu yapalım.
Hemen yağını koyayım ben onu. Bugünkü menü valla spagetti de karar kıldık. Şöyle bol domatesli dedik. Yapıştı. Buna domates salçası da koyuyoruz.
Domates de bol rendeledim.
Domates de bol rendeledik. Müthiş bir.
Tamam tamam tamam, salçamız çok önemli.
Evet, çok önemli ya. Böyle yapıyorum ya.
Çünkü kısır için falan çok önemli.
Sonra diyorum ya niye bu kadar koydum? Zaten böyle yapsam bile tatlı olur bu.
Evet. Aslında domates salçası yapanlar
Tek koyuyorlar değil mi?
domates koymuyorlar. Evet.
Bu bizim meşhur domates soslu makarnam. Ay benim evime gelip de domates soslu makarna yemeyen olmamıştır. Özel isterlerdi istek. Hele o yazın çekirdekli yerli domatesle yapardım.
Aa, oldukça fazla rendeleyeceksin, değil mi?
Yani 1 kilo koymuşluğum azdır bile, 1 kilo değil mi?
Evet, çok yapardık.
Hı. Hemen birkaç karabiber çekeyim.
Hemen.
Biberimi getirdim, pul biberimi.
Evet.
Yanımda görmüyorum. Bundan çok fazla katmayacağım çünkü annem yemek yedi. <laughs> Çok iyi oluyor o zaman, acıyı korkmadan koyuyorum. Bunlar şöyle ağzına geldi mi ne kadar güzel oluyor. Hı.
Yeter.
Zaten bir tane gelen yetiyor. Burada da baklam kaynıyor Nuran, sararmaya başladı.
Bu bence çabuk olacak.
Çabuk olacak tazelikten. Öbürünü 10 saat kaynatırdık.
Değil mi? Bayağı kaynardı ya.
Vallahi çok kaynattığımı biliyorum ben. Sararmazdı.
Yarım saat falan.
Kapkara olurdu.
Evet.
Demek ki sorun şey tazeliğiyle alakalı.
Bizim pazara geliyor kaç gün duruyordur değil mi?
Ya canım kaç pazar geçiyor. Hah. Şu şöyle bir kavrulsun. Salatamı karıştırayım.
Pul biber, salça, yağ.
Heh. Onunla hemen baklamı da kavururum. Buna birazcık su tutayım çünkü sos pişmedi. Sosun pişmiş olması gerekiyor ki çıkarttığımız an dökelim. Yoksa hamurlaşma yapar değil mi?
Evet.
Bu da hazır. Bunu hemen karıştırıyorum. Yemeğimiz var ama hiç canım istemiyor. Pilav var. Patates var. Neyse patates yediler, o kalmadı.
Ay, yemek kalması da iyi oluyor değil mi?
Bizim evde iyi oluyor. Annem hasta, eşim hasta. Onlara iyi oluyor yemek. Mutlu oluyorum yani yemek kaldığı zaman. Hap içtikleri için sık yiyorlar. Annem yemeğe bekliyordu ama bugün bekleyemedi. Yani ara ara yiyor tabii, yemiyor değil. 3 kere 4 kere yiyor ama. Ne oldu oğlum, ne oldu? Ne oldu? Heh, ne kadar karıştırdım, konuştum.
Ne yapıyor o?
Baklayı mı bırakmasam acaba? Şu tabakta güzel durur.
Olur. Bizim metallere koyabilirsin ya da yuvarlaklar bile olur.
Salatayı.
Salata ne kadar yine?
Nurhan az salata yapmaya karar verdi. Az olmuş hali bu.
Bugün. Çok olsa ne olacaktı acaba?
Bu az olmuş hali bugün. Daha fazla oldu az olunca. Heh. Öyle bir marul ki, öyle bir marul ki sadece göbek.
İyi ya, daha güzel.
Onun için bembeyaz, öyle koyu yeşil değil.
Naneyle süsle de diyecektim.
Ha, çok güzel.
Yıkadım ben onu.
Şöyle saplarını atalım. Bunu ben yerim yanında.
Evet.
<laughs> Oldu mu kız?
Oldu oldu.
Hı. Tatlıyı süslerler ya naneyle.
Lale.
Naneyle tatlıyı süslerler ya. İlginç değil mi?
Nane aroması bazı tatlarda oluyor.
Demek ki o Bir daire çizdim herhalde Nurhan.
Hmm,
Vallahi sosunu görmeniz gerek. Sosunu görmeniz gerek, çokluğunu. Bu spagetti muhteşem olur. Bu arada Nurhan bu oldu bence. Kavurayım artık.
olur olur.
Değil mi? Taptazeydi ki zaten. Böyle bir bak bakayım.
Tırnağınla bak bakayım.
Pamuk gibi.
Bence de o direkt bile olurdu.
Pamuk gibi.
Muhtemelen öyle yapıyorlardır eskiden. Değil mi?
Tabii tabii, pazarlarda geze geze bayatlatıyorlar.
Öbür seri daha da çok olur.
Ay Allah'ım bin bereket versin ya.
Sana diyeyim mi?
İlk mahsulümüz bu kışın. Baharın.
Diğer şeyde daha çok olur. Çünkü şey çok fazla.
Çiçeği de yeni çıkmış değil mi? Hani bunu hemen karıştırayım mı makarnayı?
Evet evet, onu yap. Hemen onu da şey yapalım.
Makarnayı karıştır.
Makarna. Spagetti değil mi?
Spagetti Italiano. Vallahi İtalyandan. İtalyanlar görse ne yaparlardı hele?
Vallahi
Sponsor olurlardı İtalyanlar görse.
evet, saygı duyarlar. Makarna bizim için çok önemli.
Hı, bunu da süzeyim.
Evet.
Şunu hemen alayım ben süzeyim. Oğlum ne kadar inat.
Ay bunun altı açık. Kapatayım mı?
Tam kapat.
Ha, sen mi açık bıraktın?
Yani soğuk ya, su tuttuk ya.
Ha, ben unuttum zannettim.
Heh, az bir şey salça, biraz pul biber.
Yani az da olsa kendi mahsulün ne kadar hoşuna gidiyor değil mi?
Vallahi o şimdi nasıl bereketlenir, nasıl hiçbir şeyin araya vermeyeceğim. Heh,
Zaten ikimize yeter ki. Başka kim yiyecek onu?
o şimdi yoğurtla ne kadar çoğalır Nurhan. Heh, bu da burada kısık ateşte biraz kavrulsun. Ya onun bakla verişini göreceğiz mi diyorduk.
Evet ya, oldu.
Şuna bak.
Kokusu falan ne kadar güzel. Şunu bir tane daha karıştır.
Nur, onu bir daha karıştırayım şöyle.
Çünkü altını kapattım, yanlış mı yaptım bilemedim.
Hı,
İyidir değil mi?
heh. Tamam.
Oldu mu?
Bu da kısık ateşte birazcık kavrulsun sofrayı kurana kadar Nurhan.
Haydi.
Haydi.
Sıcak mı koyacaksın, soğusun mu?
Yok, biraz soğuyacak Nurhan.
İyi, masaya öyle getir o zaman.
Aynen böyle orada katayım. Nanemiz de azıcık da nane atacağım ama şeyine.
Değil mi? Oluyor. O eskiden de çok yapardık.
Şöyle bunu yoğurdunu azıcık atacağım şöyle.
Aynen.
Ama bir sürü olmadı mı?
Bir sürü oldu işte, bak bereketi gördün mü?
Evet.
Zaten ne kadar yiyoruz ki oruçta. Her şey kalıyor, her şey.
Yeter yeter. Çok güzel.
Ay çok güzel ya baklamız ya. Allah'ım. Allah Allah. Bence Nurhan çektim.
Ha. Katma.
Ha?
Bence katma. Ezan saatinde mi şey yapalım? Ne diyeceksin? Söylesene, ne bakıyorsun?
Ne bileyim açık mı şey mi?
Çekiyorum şu anda seni ya.
E tamam işte ben de diyor anlayamadım bir türlü.
Evet.
<laughs> Ezanı bekleyek de mi dedim koyalım.
Hani soğur diye yani. Ben de onu diyorum işte, soğur mu acaba?
Anlayamadım. Makarna soğur.
Bence şeyin servisini yap.
Servis yapayım ama ezanı çekek Nurhan. Diyeceğim diyemedim diyemedim. Şöyle bir spagettimi
Bir tanesini mi katacağım?
bir tanesini katayım çünkü gerçekten çok soğur. Biraz var, bekleyeceğiz.
Biraz erkenci miyiz nedir bugün?
Bugün erken davrandık açlıktan ha. Şöyle koyayım muhteşem domates soslu spagettim. Yoğurdumu koyayım artık, bu soğumuştur.
Evet evet.
Buna bir şey olmaz zaten, bu soğuk olacak.
Aynen.
Şöyle baklalar kapanmasın istiyorum biliyor musun? <laughs>
İyi. Sonra üstüne şey yaparız.
Ay en çok merak ettiğim şu an bakla. Hı. Ne yapıyorum? Buradayım.
Yemek mi verdin kedilere?
Hey birbirlerini dövüyorlar.
He.
Yani tok evin aç kedisi bunlar ya. Ayrı ayrı koyuyorum ya aynı tabağın içinde.
Bak gene masaya geldi. Yemek verdin.
Git kaç tane tabak var orada oğlum?
Masaya bakıyor. Sıralıyoruz değil mi?
Ay vallahi bugününüz, pardon yarınınız bugünden güzel olsun inşallah bir tanelerim. Şöyle bir bekleyeyim ezanı. Annem <laughs> yedi yattı televizyon seyrediyor. Rahatsız olmuş benim kuzum, rahatsız olmuş. Ya hadi uyu. Hadi uyu ha. Şöyle arkamda kalsın o rahatsız oluyor. <laughs> Rahatsız oluyor bebişim.
Ma ya masaya bir bakmazlarsa olmuyor onlar.
Evet ya o kalite kontrol yapılacak. Vallahi bugünlük de böyle bir tanelerim. Vallahi yoruyorlar, koşturuyorlar. Spagetti yaptık, baklamız var, salatamız var. Pide ekmek aldım kendime.
Evet.
Ben oruçken severim pideyi.
Senin tatlı falan da duruyor herhalde değil mi lan?
Tatlımızı niye getirmedik acaba? Tatlımız da var. Bardağı da almamışık. Neyse hadi ben gideyim eksikleri tamamlayayım.
Tamamlarız. Ellerine sağlık canım.
Afiyet bal olsun. Bugün iyi soğuyacak ama ha.
He ya. Isıtırsın biraz.
Isıtacağız mecbur ya.
Evet.
Soğuk hiç yiyemiyoruz. Ama bakla soğuk çok güzel olur.
Evet, özellikle değil mi?
Ay vallahi bugünlük de böyle oldu. <laughs> Var yemek var ama koymuyorum pilav filan. Yiyecek insan yok.
Evet ya. Yok yok, istemiyoruz pilav.
Onlar yedi çünkü Nuran yemez, ben yemem, Berk yemez.
Aynen. Haydi.
Bugün sadece spagetti, salata, bakla.
En güzeli bence.
Daha ne olsun Allah'ımıza bir şükür.